Bir bağdır hayat. Biraz sevinç, biraz hüzün, bir körpe gülüş, bir tutam gözyaşı. Bir motif ki üç yol içinde. Bağlıyım, bağlısın, bağlı. Yerle gök, ay ve gün gibi birbirine. Bir motif ki adına bukağı derler. Bukağı ailedir. Sevgisidir bitimsiz sevenin sevdiğine. Bir elmanın iki yarısı gibi kenet kenet iç içe, içi dışı bir olan bir söylence. Eksilince bir parçası, eksilir bütünü bir diğerinin. Ne ırak biri diğerinden, ne diğeri beri. Her an vuslata ermek ister yürekleri. Çünkü bu sevdadır. Bin gönülde bir olmaktır. Bu aşktır. Aşk yalnız yar değil. Anadır, babadır, evlattır. Takınıp bağlılık bukağısını uzunca bir yola koyulmaktır. Ey yolculuğun en güzeli, ey düğümlerin en çözülmez olanı, senin olduğumun adıdır bu. Ahdın ahdım, ömrün ömrüm, varlığın varlığıma hediye. Bir gün değil, bir yıl değil, ölesiye.